Arkadaşlar hepinize iyi günler. Malum kış geldi, hava soğudu. Hava yedi derece şu an. Bu bütün motorcuların problemi olan kaskın camı nasıl buğu yapmaz olayını hızlıca size göstereceğim. on beş yıldır motor üstündeyim. beş yıl kuryelik yaptım. O arada öğrendim ben de bunu. Tıraş köpüğü falan var. Evet, işe yarıyor. Ama süreleri çok kısıtlı. Önce vizörün içini bir kaba taslak temizleyin. Detaylı yaparsanız sizin karınız da. Sonra şu Fairy'yi alıyorsunuz. Tıraş köpüğünden çok daha etkili. Şöyle bir ekin. Sonra bunu bir tabaka olarak yayıyorsunuz kaskın camının üstüne. Tıraş köpüğü sürme mantığıyla birebir aynı. Ama tıraş köpüğü maksimum iki gün verimli kullanım veriyor. Üçüncü günde görüntüde böyle buzlanmalar başlıyor. Evet, buhar yapmıyor. Ama görüntü netliği azalıyor. Bu ona nazaran sizi bir hafta rahat götürüyor. Ben iki hafta kullanıyorum. Arada bir yenileyeceksin işte. Bir de Fairy tıraş köpüğünden daha ucuz. Böyle yayıyorsunuz abi. Saat kaç? İşe de geç kaldık. sekiz otuz dört. Böyle beş dakika bekliyoruz bunu. Şurada bir iki dakikalık vaktim varken de bunun daha nasıl uzun süreli olabileceğini anlatayım. Arkadaşlar bunun kalıcı olması imkansız. Ama uzun süreli nasıl kullanırsınız? Ben yedi yıl Trabzon'da yaşadım. beş yıl Trabzon'da kuryelik yaptım. Yani bu vizörün bizim deterjan sürdüğümüz kısmından aşağı su süzerse bu deterjanın buğu tutmama özelliğini siliyor. Yani şuradan aşağı sızacak bir damla sizin işinizi mahvediyor. Hava bugün bulutlu, akşamına yağmur yağar. Yani şu fitiller var ya, bu fitillerden içeri su sızmaması lazım. Yağmurluyken vizörü açarsanız içten su sızarsa bu işlemi tekrarlamanız gerekiyor. Yağmurlu havalarda bunu komple kapalı, vizör kilidini de kapalı tutun. Bu size bir hafta idareli kullanırsanız iki hafta, ya abi ben pusluda görüyorum dersiniz üç haftaya kadar götürür ama parmak kadar deterjandan ne olacak? Zaten herkesin evinde şundan vardır yani. Kadınların en çok kullandığı deterjan.
Saat otuz dokuz oldu. Ondan sonraki işlem, kirli peçeteyi atın kenara. Bezle de yaparsınız. Peçete belki biraz toz bırakabilir. Bu tamamen sizin titizliğinize kalmış. İşe de geç kaldığım için o kadar çok detaylı yapmıyorum. Böyle kabasını alın. Sonra şöyle küçük daireler çizerek bunu yedire yedire vizöre. Çünkü vizörde fazla deterjan kalırsa siz de önünüzü göremeyebilirsiniz. Öyle bir problem de var. Yani nispeten bir şey kalmadı. Son bir kat daha silelim. Netlik vardı. Şimdiki pisliği şöyle bir hayır olsun temizleyelim. Ufak bir test yapalım. Yani şu deterjan görmeyen kısımlarda ince bir buğulanma var. Buralarda yok. Yani abi işe yarıyor mu bu derseniz üşenmeyin, iki dakika deneyin. Ya da gidin orijinal pinluklardan alın. Dandik pinluklar da sizi bir hafta götürüyor, iki hafta götürüyor. Sonra onlar da buğu yapmaya başlıyor. Onları da denedim. Ama bir pinluk yüz elli lira, bir şişe Fairy yüz elli lira, bir şişe Fairy sizi iki kış götürür. Öyle yani agalar. Hızlandı vizörü takın. Şu demek istediğim, yağmurlu havalarda bunun kilidini kapalı tutun. Şu contası camı öpsün, buradan içeri su sızmasın. Bunun bütün mantığı bu. Hadi iyi sürüşler.